Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri hükümet kapanma iddiası ile birlikte kriptoda neler bekleniyor? Bu süreci sizlerle birlikte inceleyeceğiz ve bunun yanı sıra Fed Başkanı'nın istifa gündemi, istifa iddiaları var. Bu detaylı inceleme, detaylı analiz videosu olacak. Video detaylarına geçmeden önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak bizlere destek olmanız. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Tamamen detaylı inceleme, analiz videosunun olduğunun altını çizelim ve detaylı bir şekilde sizlerle incelemelere geçelim. Luna Classic dört sıfır otuz beşlere kadar ufak bir iğneleme yaptı. Özellikle dört sıfır otuz yedi otuz sekiz bandı bizler için önemli olacaktır ki uzun vadede hedeflerimizin sizlere belirttiğimiz gibi üç sıfır bir bandında olması bekleniyor. Önemli teklifler, e, M M iki teklifi, yine birçok teklif, gündemleri, iddiaları, çalışmalar doğrulayıcılar tarafından yapılıyor. Gündeme gelecek çalışmalar ve Bitcoin fiyatlarından yeniden toparlanması ile birlikte doğrudan yavaş yavaş üç sıfır birlere doğru uzun vadede bir beklentimiz Luna Classic bandında var. Ancak hızlı bir şekilde Bitcoin bandına bakmak istiyorum. Bitcoin bandı bizler için değerli ve önemli. Luna Classic'teki bu düşüşün nedeni de zaten Bitcoin seksen beş bin bantlarına düşmesi yavaş yavaş toparladı. Gördüğünüz mumların seksen yedi bin dolarlara kadar yükseldi. Bizler için iki farklı senaryodan bahsetmiştik. yüz bin dolar iddiası ve A T H iddiaları. Özellikle Ocak sonu Şubat başında bu tarz bir, bir beklenti var analizciler, yorumcular tarafından. Bu bizler için önemli ve bunun haricinde aşağı yeni dip noktalar olan altmış bin dolarlara tekrardan bir iğneleme iddiaları var. Bu süreç bizler için önemli ki altmış bin dolar iddialarını tekrardan gündeme getirebilecek önemli bir iddia var. A B D Başkanı Donald Trump'ın hükümet kapatma açıklaması önemli bir tweet ile bizlere duyurdu. Kısa süre içerisinde, üç beş gün içerisinde yine detayları birlikte bakacağız. Hükümet kapanması ile birlikte bizlerin akıllarındaki soru işaretleri var. Fiyatlar tekrardan düşecek mi? Soru işaretleri ve Fed Başkanı'nın istifası gündemiyle birlikte Fed faiz kararının indirilmesi ve fiyatların da doğrudan yukarı yönlü hareket etmesini bekleyen iddialar var. Hızlı bir şekilde sizlerle bunları inceleyerek başlayalım. Şöyle bir bakış yaptığımızda arkadaşlar, A B D hükümetinin kapanması nasıl etkiler? otuz Ocak senaryosunda iki bin on sekiz iki bin on dokuzda Bitcoin yüzde onluk bir düşüş yaşamıştı. Ekim iki bin yirmi beşte Bitcoin yine yüzde on sekizlik gerileme yapılamıştı. Burada da yine benzer bir gerileme gerçekleştirebilir. Her ne kadar Donald Trump kripto paranın başkenti Amerika Birleşik Devletleri'dir dese de, e, önemli bir iddia var. Kriptodaki tehdit olarak görünüyor ve, e, bu da tabii ki A B D hükümetinin altı gün içerisinde kapatma ihtimalleriyle birlikte son kapandığında altın ve gümüş tarihi zirveleri çıkmıştı. Kriptoda riskli olabileceğini, veri karartması iddiaları, gündemleri var. Bu da bizler için önemli. Ekstra olarak gündemimizde Fed Başkanı Jerome Powell'ın ilerleyen saatlerde açıklamasını, istifasını açıklaması beklenildiğine yönelik iddialar var. Bu sadece bir iddia tabii ki, gerçek olursa piyasalar önemli dalgalanmalar, hareketlenmeler yaşayabilir. Fed faiz kararı için yirmi sekiz Ocak tarihi var.
otuz bir Ocak'a kadar A B D hükümetinin kapatılmasıyla birlikte e, bu ihtimal yüzde on on beş civarlarından yüzde seksene fırlamasıyla e, kripto için likidite riski oluşturabileceğini söyleniyor ve A B D'nin küresel döviz rezervlerindeki payı bu yıl en düşük seviyelere gerilemesi, iki bin yirmi bir yılından sonra bu derece e, dip noktaları görmesi bir panik havası yarattırdığında sizlere belirtelim. Bu da tabii ki kripto için risk ve e, tehlikeli günlerin bir nebze daha yaklaştığını bizlere net bir şekilde aktarmış durumda. Bizler bu gelişmeleri, bu çalışmaları, bu son dakika haberlerini incelemeye ve buna göre yatırım planlamanızı yapmanız gerektiğini sizlere net bir şekilde anlatabiliriz. Yine bu ve buna benzer gelişmeler oldukça da bizler sizlere sunup aktaracağız arkadaşlar. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Fikir, öneri ve sorularınız varsa da yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız çok seviniriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.